Efendim bugün yepyeni bir organizasyona, yepyeni bir faaliyete imza atmak için Fuzul Evim Tasarruf Anonim Şirketi'nin Bayrampaşa'daki genel merkezinde bulunmaktayız. Ve aynı zamanda aramızda Fuzul Evim'in Kurumsal Pazarlama Müdürü Tokat Niksarlı hemşehrimiz Sayın Sinan Yeni Bey ile beraberiz.
Kurumsal pazarlama.
Bugün burada Tokat hemşehrilerimize hangi imtiyazlar, hangi haklar sağlanacak, indirimler, ben onu kendisinden dinlemek, dinlemek istiyorum. E, Fuzul Evim'le bir Tokat Konfederasyonu'nun bünyesi içerisinde bulunan hem S T K'larımız hem federasyonlarımız ve tüm Tokatlı hemşehrilerimizi kapsayacak bir sözleşme imza atmak için buraya gelmiş bulunmaktayız. Sayın Müdürüm bizlere yapacağı indirimler hakkında kısaca bir bilgi versin. Buyurun Sayın Müdürüm.
Öncelikle başkanım geldiğiniz için teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık, şeref verdiniz. Kırmadınız bizi. Ee, şöyle, e, Fuzul tasarruf olaraktan e, faizsiz finansman diye geçer. E, bizim yapmış olduğumuz sözleşmelerde organizasyon ücretimiz vardır bizim. Bu da şudur, kaba tabiri. bir milyonla yüzde kırk yani yüzde on dördü yüz kırk bin lira yapar. Biz bu toplu anlaşmalardan neticesinde yüzde onu çekeceğiz.
Yani bir milyonda yüzde on dört mü sizin anlaşmada?
yüzde on dört biz toplu anlaşmalarda bunu yüzde on
Bu nedir efendim? Yani e, organizasyon ücreti.
organizasyon, yani bizim girmiş olduğumuz sistemdeki tek cebinizden çıkacak ekstra para.
Evet.
Onun dışında ekstra para yok. Sadece bizim almış olduğumuz yüzde on var. yüzde onun üzerinde mesela şöyle düşünün. beş sene sonra da yüzde on aldığımız zaman yüz bin lira yapar ya. beş sene sonra da hiçbir şekilde fark edemezsiniz. iki sene sonra da hiçbir şekilde fark edemezsiniz. Sadece bizim alacağımız bir milyonda sizden yüz bin lira farktır.
Detaylar sözleşmenin içerisinde var.
Tabii tabii hepsinde var, zaten inceleyeceksiniz.
Siz şimdi Tokat'ta hemşehrimiz buraya bir ev almaya geldiği zaman yüzde otuz indirim yapabiliyor muyuz biz şu an? Buradaki anlaşmadaki amacımız bu olmalı.
Tabii ki zaten direkt şöyle, zaten amacımız şu. E, direkt bizim e, organizasyon ücretinde yüzde otuz net indirim yapacağız.
Tokatlı hemşehrilerimize biz Tokat Konfederasyonu'ndan geldik dedikleri takdirde sıkıntı yaşarlarsa bizi ararlar.
Doğrudur.
yüzde otuz indirim hakkından faydalanacaklar. Sözleşmemiz bu.
Doğrudur başkanım. Hatta şu anda ben ekleme yapayım isterseniz.
Evet. Buyurun kısaca.
Burada e, Tokat Federasyonu'ndan e, gelme demekle değil, hatta özel ilgi de gösterecekler şöyle. Zaten biz mesaj atacağız ya. Orada attığımız mesajda bizim e, dört yüz kırk dört numaramız var. Direkt orayı aradıkları zaman zaten mesela diyelim Tokat'tan arıyorlar değil mi? Ya da Sivas'tan arıyorlar. Direkt çağrı merkezimiz lokasyona göre aktaracak.
Biz işimizi takip ederiz. Bunda yana müsterih olun.
Hiç sıkıntı yok.
Verilen sözlerin de takipçisi olacağız efendim.
Hiç sıkıntı yok başkanım.
Efendim hayırlı uğurlu olsun. Allah razı olsun.
Teşekkürler, hayırlı olsun inşallah.
Sağ olun, var olun.